WhatsApp'ın geçtiğimiz günlerde bilgilerin Facebook ile paylaşımı ile ilgili gizlilik sözleşmesi yayınlamasının ardından Facebook'ta dalga dalga iznim yoktur yazısı paylaşılmaya başlandı. İlk olarak 2012 yılında başlayan bu furya dalga dalga yayılmaya devam ediyor. Son olarak güncelleme nedeniyle gelen bu yazının işe yarayıp yaramadığını sizler için araştırdık. Son güncelleme tartışmalarıyla yeniden gündeme gelen Facebook iznim yok yazısı 2021'de de gündemde. Facebook'ta iznim yok mesajı yayılıyor. Kullanıcılar WhatsApp sözleşmesinin ardından konuyu Facebook uygulaması ile ilişkili sandığı için tıpkı 2012'de olduğu gibi bir kez daha iznim yoktur yazısını profillerinde yayınlamaya başladı. Facebook bu konuda daha önce bir uyarı yayınlayarak bu yazının hiçbir bağlayıcılığı olmadığını, Facebook'un herhangi biriyle paylaştıklarını veya yazdıklarını paylaşma imkanının bulunmadığını söylemişti. Keza WhatsApp'ta önceki gün yayınladığı açıklamada WhatsApp sözleşmesindeki Facebook ibaresinin uygulamayı değil şirketi kastettiğini, konunun özel mesajlarla değil reklam politikasıyla ilgili olduğunu açıkladı. Ayrıca Facebook'taki verilerinizin kimlerle paylaşıldığını öğrenmek için videonun açıklamalar kısmındaki Facebook gizlilik sözleşmesine bakabilirsiniz. Facebook bu sözleşmede verilerinizi kimlerle paylaştığınızı duyuruyor. Sonuç olarak Facebook'ta iznim yok mesajı bir işe yaramıyor. Sadece elden ele yayılan etkisiz bir yayından ibaret.